Belediyemizin sloganlaştırdığı maskeni tak, uçmana bak sloganına hareketle şu anda 1900 rakımdayız. 1900 rakımda biraz sonra uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Söyledik ya, Erdemlimizin güzelliklerini saymakla, keşfetmekle bitirebilme imkanımız hakikaten yok. 0 rakımdan 1900, 2000, 2500 rakıma kadar Erdemlimizin her bir santimetre karesi güzelliklerle dolu. Bu güzellikleri havadan en güzel şekilde keşfetmek üzere biraz sonra uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Projemizin öncülüğünü, önderliğini Mersin Üniversitemiz yapıyor. Değerli bilim insanlarının katkısıyla Erdemlimizde turizmin geliştirilmesi adına, ev pansiyonculuğunun geliştirilmesi adına hem sahilde hem yaylalarımızda hem pansiyonculuğun geliştirilmesi ve Erdemli'nin ekonomik hayatına, bu kentte yaşayan insanlarımızın ekonomik ve sosyal hayatına katkıda bulunmak üzere bir dizi programlar, bir dizi etkinlikler gerçekleşiyoruz. Bu etkinlik kapsamında biraz sonra uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Tüm macera severlerimizi, tüm insanlarımızı Erdemli'mizin güzelliklerini keşfetmeye bekliyoruz.
Torosların zirvesinden 2000 metre rakımda. Biz burada maskelerimizi takıyoruz. Herkese maskelerini takmalarını tavsiye ediyoruz.
Özellikle turizm açısından, dağ sporları açısından ve ev pansiyonculuğu açısından çok büyük katkıları olacaktır.
Dedik ya, Erdemli'mizin güzelliklerini yerden keşfetmek ayrı bir şey, havadan keşfetmek ayrı bir şey. Evet. Şu anda 1900 rakımdan uçtuk. Herhalde 2000 küsürleri geçmişizdir.
Evet, şimdi daha
Yukarı ulaşacağız biraz sonra. Erdemli'mizin güzelliklerini, Erdemli'mizin bulutlardan.
Gitti gitti, bir tanesi gitti aşağıya.
Gül çantaları birazdan geliyor. Başkanım, size arayalım mı? Fotoğraf çekeceğiz.
Bence maskeleri indirseler daha olur da.
Dostum neredeydi bir dakika? Kur'an kursu neredeydi? Kur'an kursu bak şurada. Tam karşıda Kur'an kursu var. Onun etrafında kocaman bir alan var. Genelde oraya inmeye çalışın. Evet. Kur'an kursu bak ileride abi. Tam böyle karşıda bak. 462 350.
Ama en geniş modelleri boyumuzdan biri bu. Tabii, tamam, sorun yok. Tamam, sıkıntı değil bundan. Şu bacakları biraz şey yapalım. Başkanım.
Efendim?
Biz şimdi burada kalkışa ayakta
Size yukarıda da yardımcı olacak. Yani bu ne kadar uzak ve durduğunuz noktada uzun süre kalırsanız görüntülerimiz o kadar güzel olur. Tamam. Güzel bir anı kalır sizin için.
Tamam.
Tamam mı başkanım?
Birimiz öğrensin, birimiz uçuralım. İkimiz birden aldık.